Sese doğru gelin çocuklar, ne yapıyoruz oğlum bugün?
Gelin çocuklar. Tabletimdeki oyunları göstereceğiz.
Yes, Egemen Kaan'ın tabletindeki oyunlara bir göz atacağız. Bakalım, ben de ilk defa göreceğim gençler, çocuklar. Bakalım neler varmış.
Ben göstereyim mi?
Tamam, sen anlat bakalım neler varmış. Ben de ekrana bakayım. Bu arada süper bir beğeni bekliyorum.
Babam.
Kurcalıyoruz Egemen Kaan'ın tabletini. Neler varmış bakalım. Ee, şöyle bakıyorum hızlıca. Ne görüyorum? Miniworld görüyorum. Bu my...
Mini World yani küçük dünya.
Küçük dünya demekmiş. Böyle Minecraft'a benzer bir oyun.
Evet.
Bazılarını oynayacağız.
Bak, bak şurada Minecraft yazıyor, o da büyük dünya.
Pizza. He, Minecraft. O da <laughs> büyük dünya, tamam. Burada da Pizza versus. Skeleton mu? Ne o? Aç bakayım bir onu, nasıl bir şeymiş.
Evet, Pizza versus Skeleton.
Nasıl bir oyunmuş bir bakalım. Oo. Bir. Başla bakayım birden. Aa, üç açılmış yeni, neymiş? En azından görmüş olalım bakalım. Pizza iskelet e, kafaya karşı. Neyim diyor, tamam başlat bakayım demiş, görmüş olalım.
Ama bu çok zor. Ama bu çok zor.
Olsun, zor olsun, görmüş olalım. Destroy. Tipe bak, ne öyle gözünde şey, elmaslar var. Ne yapıyorsun sen? Onu mu oynatıyorsun tabletini?
Evet.
Tabletini oynatarak mı çeviriyorsun?
Evet.
Aa, ama amaç ne burada?
Sadece böyle yapıyorsun. Yani iskeletleri
İskeletleri mi öldürmeye çalışıyorsun?
öldür, iskeletleri kırmaya çalışıyorsun. Ama üstüne atlayıp. Ama birazcık zor çünkü ateşlere dikkat et.
Ha. Evet, ateşler geliyor her yerden sağlı sollu.
Ama bu çok zor. Bu çok zor babam.
Ay düşeceksin, dikkat. Ay ateşe oturdu.
Beni eritiyor.
Enerjin çok az kaldı. Evet ya, ben de deneyebilir miyim ya? Çok eğlenceli bir şeymiş ha, merak ettim şimdi.
Dene.
Retry. Böyle böyle mi yapacağım direksiyon sallar gibi? Dur bakayım. Hey. Ay <laughs> çok güzelmiş. Hay hay.
Babam bak. Dikkat et yazıyor.
Evet gördüm.
Yani ateş.
Evet ateş.
Şey dikkat et.
Ya bütün ateşlere oturdum resmen. Hop. Güzel.
Ve bütün ateşleri oturursa o zaman erirsin.
Evet oğlum zaten.
Ay ne oluyor? Ben hiçbir şey yapamıyorum ki. Kaç tane almam gerekiyor benim iskelet? Hop. Doing. Boing. Ay. Tamam tamam dur, kurtu patlıyor mu? Dur. Ay ay ateşe oturdum gene. Ay ateş. Kurtuldum ateşten, dön bu tarafa. Çok güzel. Araba sürer gibi ya.
Evet.
Ama iyi gidiyorum sanki. Kaç tane iskelet? Ay kaç tane iskelet vurmam lazım böyle?
Retry dedim, dur bakayım. Destroy. Ha yetmiş beş tane diyor bak.
yetmiş beş
Oo yetmiş beş taneyi ben nasıl oradan ateşlere dokunmadan. Ay.
Ay bütün ateşlerin üstünde. Ay, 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 ay. Bu ne ya? Çok zor oğlum bu. O ne öyle? İşte. Dur basıp konsantrasyonumuz. Ha. Aşağı doğru basabiliyorum. E söylesene onu ya.
Level fail. Tamam. Bunu da görmüş olduk.
level fail.
Bayağı eğlenceliymiş. Çıkalım, başka neler varmış onları da gösterelim. Bu arada Egemen Kaan'ın indirdi ama oynamadığı oyunlar var. Mesela House Paint'i oynamıyormuş. Kick the Buddy'yi oynamıyormuş herhalde, değil mi? Tamam bas bakayım neymiş o Kick the Buddy?
Ben birazcık oynuyorum.
Birazcık oynuyorsun.
Evet.
Bakalım neymiş? Kick the Buddy Forever diyor. Ha, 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 merhaba.
Bekle. Bak bak.
Bak bizi istiyorsan bak buna basıyorsun.
Tipe bak. Tipi çok komik.
Bak burada çevirme var. Ama doğrusunu bulmaya çalışacaksın. Bak bu var, bu var, bu var.
E oyun bu mu? Oyun bu değil. Sen bana oyunu göster. Aa.
Bak böyle olursa doğru alıyorsun.
Aa, şansımıza yani.
Ve de, ve de para alıyorsun.
Tam boş ver sen oyun. Aa, boş ver onları. Sen oyunu göster bana. Amaç ne burada mesela?
Ve de bak.
Görelim. Heh.
Bak bunu açıyorsun.
Evet.
Kick the body'ye zarar vermek için bundan alıyorsun bak.
Ha, bu kick the body dedi. Kukla bir şey. Yani o cansız bir manken gibi düşünün. Ona böyle bir şeyler yapıyorsun herhalde.
Bak bunun silah geliyor.
Sausage Flip var. Adventure nokta com bilmem ne var. Dandyman zaten biliyorsunuz. İzlemeyenler varsa izlesin. Egemen Kaan'la oynamıştık. Goat Simulator, onu da oynamıştık. O da çok eğlenceli bir şey. Aa, Slither nokta i o varmış bir de, onu da tıklayalım bakalım.
Sezeryo.
Slither nokta i o'yu biz daha önce yani Sesegel kanalımızda oynamıştık Slither nokta i o'yu.
Ama evet ama çok eskiden.
Evet, çok eskiden. Biliyor musun nasıl yazacağını adını sen?
Evet. Egemen ve de Kaan yazacağım.
Yay! Tamam yeter, enter de.
Kaan yazacağım.
Tamam Kaan de ama boşluk bırak bir tane, dur. Ve Egemen Kaan aferin sana, enter de. Ve Slither nokta i o'yu da bilmeyenler için göstermiş olalım.
Enter.
Play online diyor.
Bak yaşını koyuyorsun.
Bir şey diyor.
altı yaşımdayım.
Evet. E ne oldu? Enter. Tamam. Play online de.
Enter.
Ve işte bizim kurtçuğumuz, sevimli kurtçuğumuz büyümeye hasret kalmış. Onu bunu yiyerek. Ooo baby.
Bak herkes de benim öldürdüğümü yiyor.
Dikkat. Evet oğlum öyle işte, herkes böyle kapış kapış gidiyor sakın.
Şimdi uzandım. Şimdi uzadım.
Oo, daha saniyesinde büyüdün, kocaman oldun.
Şimdi birisini kilitleyeceğim.
Vay. Kilitleyeceksin mi?
Evet.
Yay.
<laughs> Gördün mü? Çok kolaydı.
Evet. Çok kolay.
Ama en çok uzunları ben yapamam. Bak kısaları yapabilirim.
Slither nokta i o'ya da baktık. Pokeball dediğini basma. Nasıl bir şey?
Pokeball mu?
Güzel bir eğlenceli bir şey mi?
Bu mu?
Evet.
Yani ben onu hep oynuyorum.
Pokeball neymiş bakayım?
Bak.
Boing.
Ama buna yapışmıyor. Bak buna yapışıyor.
Aa, boing. Aa, yukarı doğru topu zıplatıp bir yere tutturmaya mı çalışıyorsun?
Evet.
Sonra bir daha. Amaç en yükseğe bir çıkmak. Oo.
Babam bak böyle de yapabilirim. <laughs>
<laughs> Ama cheat o. Cheat sanki. Level clear. Enteresan oyunmuş. Bomb Party I O.
Evet.
I O. I O. Slither I O. Bomb Party I O. Aqua Park I O. Bu nasıl bir şey?
İşte bak belki domuzcuk tipi.
Aa, tipe bak.
<laughs> Tipi domuzcuk.
Play'de bakayım. Aa, satranç.
Bak.
Go.
Bak. Bombayı alacaksın ilk önce. Bombayı almayı bekliyorsun. Hadi. Bak. Buz bombayı bak. En büyük bombayı istiyorsan bekleyeceksin.
Bir sürü bomba patladı. Ne oldu? Amaç ne burada? Ne yapacaksın?
Yani ölmemeye çalışacaksın.
<laughs> Güzel.
Yani birisini öldüreceksin. Babam bak bunu attın.
Güzel, amaç güzel. Ölme. Evet.
O en büyük
Ye sen ne yukarılara çıktın? K O dedi sana. Ne oldu? Öldün.
Evet.
<laughs>
İşte.
Tamam, başka neler var?
Ama çok da sinirlenmiyorum.
Tabii oğlum, sinirlenecek bir şey yok ki. Oyun bu. Eğlenmek için. Sevgili çocuklar, sakın oyun oynarken böyle sinirlenip kızmayın, olur mu? Oyunlar siz eğlenmeniz için var. Eğer sizi çok sinirlendiriyorsa oynamayın ya, boş verin değil mi oğlum? Biz öyle yapıyoruz.
Evet ve de silin.
Evet ve de silin. Eğer sizi sinirlendiriyorsa, kızıyor, kızdırıyorsa.
Evet.
Devam edelim. Crazy Pull Hero. Aa, biz onu oynamıştık.
Crazy Pool.
Orada bir sürü oyunlar çıkıyordu, hatırladın mı?
Evet hani ben hani ben bug'ını buluyordum bak.
Bokslu falan vardı, top.
Ben burada takılıyordum aşağıda ve de ben böyle atlıyordum.
Bas bakayım bir ya, nasıl bir şeydi hatırlayalım bir.
Bu mu?
Crazy Pull Hero. İki kişi mi oynuyorduk biz bunu, öyle bir şeydi.
İki kişi de oynayabiliyorsun.
Crazy Pull Hero. Tamam, şuna bir tıkla bakayım.
Bak iki kişilik bu.
İki kişilik yap bakayım bir dakika. İki kişi de. Ben maviye basacağım, sen kırmızıya.
Baba. Evet.
Hey, hey, bana doğru gel.
<laughs>
Bana doğru gel. Hayır, bana doğru gel. Ben maviye bas, mavi kısmı basıyorum. Egemen Kaan kırmızı düğmeye basıyor. Hayır. Hayır, sen gel. Sen gel, sen gel. Hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Ya sen öğrenmişsin bu oyunu ya. Çok yaşa. Bir tane de oynayalım mı?
Evet.
Allah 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 dedi genç Osman.
Hızlı uzay. Ben çok hızlıyım. Ben çok hızlıyım.
Hayır, ben daha hızlıyım. Hayır hayır, sen de hakikaten ne kadar hızlısın. Hayır. Hayır.
Ben kazandım.
<laughs> Vallahi sen bayağı düğmeleri hızlı basmayı öğrenmişsin. Mobil olunca Egemen Kaan bir daha. Aa, bu sefer alacağım aklını. Aa, bu sefer alacağım aklını. Oğlum ben de hızlı basıyorum. İki parmak basacağım. <laughs> Cheat yaptım, cheat.
Hayır. <laughs>
Cheat yaptım, cheat. İki parmak bas, bak böyle böyle yap.
İki parmak bas.
Böyle bak, sana bir taktik göstereyim. Taktik gösteriyorum sana, bak bak. Bak bana bak, bana bak, bana bak. Taktiği bir işe yaramıyor. <laughs> Hayır hayır.
Ben böyle yapıyorum. Ben böyle yapıyorum.
Çok eğlenceliymiş ama ya. Bunu oynayalım bir ara.
Evet.
Sevgili çocuklar, bu arada bu tanıttığımız oyunlardan abi şunu mutlaka oynayın dedikleriniz varsa yazın yorumlara. Line color diyor. O nasıl bir şey?
Line color mı?
Anlat önce. Evet.
Yani bu mu?
Çizgi çizgi renkleri. Renk çizgileri ya da ne demek?
Hmm.
Yani ne oluyor? Ne amaç ne?
Line color mı?
Evet.
Nerede bu mu?
Evet. Burada amaç ne? Tap to play diyor.
Bak. Bak böyle basıyorsun gidiyor. Ama böyle patlıyorsun.
Güzel, anladık. Pekala. <laughs> Nasıl bir oyun oğlum bu? Bir dakika, tamam ben bir oynayayım. Tap to play.
Ama ya gördün mü?
Ha. Peki ne yapmam?
Ben
Aa, çözdüm. Tamam, devam.
bak.
Ay bir hızlı gittim.
Ya
Tamam tamam dur. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
bak göstereceğim sadece.
Öğrendim. Ay dur ama basamadım ki ya. Buradan yandan yandan oynamak çok zor.
Yes. Buraya geldim.
Bak.
Hop. Aa, hızlı gittim.
Babam göstereyim mi? Bak.
Tamam sen göster bakayım.
Babam basılı tutarsan böyle hızlı gidiyor.
Tamam anladım ama işte çok zor ya.
Bak. Bak böyle git. Böyle.
Alkışlıyorum. Alkışlıyorum.
Dur, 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 dur.
<laughs> Tamam tamam. Tamam başka oyuna geçelim. Um, Crash Forever var.
Crash Forever nasıl?
Bilmiyorum oğlum, sen biliyorsun.
Nerede, nerede?
O araba çarpışmış ya işte.
İşte.
Dinamit Heady var. Cats.
Dinamite nerede?
Şu balıklı gibi olan. Crowd City varmış bir de.
Bir kere oynayalım mı bir
Yok yok. Crowd City'ye bakalım neymiş o.
Grove City'ye mi?
Aynen Crowd City. Kalabalık şehir.
Bu mu?
Evet neymiş bakalım Crowd City.
Ben ondan katıslıydım.
Aa biz onu oynamamış mıydık daha önce Crowd City'yi ya sanki? Aa biz oynamadık bunu. Kendimiz video haricinde oynamıştık. Ben hatırlıyorum bunu. Bir şey seçiyorduk, örümcekler falan çoğaltıyorduk kalabalık. Tam play'de bakayım. Play dedik. Hey örümcek ordusu.
Şurada bak.
Kendimize şimdi örümcek ordusu yapacağız. Yolda gezen adamları toplayacağız değil mi? Öyle bir şeydi. Hey örümcek ordumuz büyüyor.
Evet.
En büyük ordu bizimki olacak. Bizim gibi başka ordular da var böyle. Değil mi? Onları da toplarsak kendi ordumuza katıyoruz. Bak maviler çok kalabalık.
Ama ama bir
Onları yiyebilir misin mavileri?
yemem yiyem yiyebilirim.
O... Ya o zaman kaçıyorlar. Kaçmayın, gelin buraya maviler. Gidecek yeriniz yok. Ya herkes örümcek oldu. Örümcek adamın laneti. <laughs> Birini aldık, güzel.
<laughs>
Şimdi
Birisi elli olmuş.
birisi elli mi olmuş?
Evet.
Biz kaçız? Biz de kırk sekiziz.
Şu kırmızı.
Birisi doksan beş oğlum o. Aa biziz o. Yo. Birisi yüz beş olmuş. Çok büyümüş bir tanesi. Onunla karşılaşırsak bizi yiyebilir.
Evet.
Biz çünkü şu anda altmış ikiyiz. Olsun biz de büyütelim.
Ona kaçalım.
Evet. Al al onları topla topla hepsini. Bak yolda bir sürü adamlar var. Onları topla. Bak biz de iyi gidiyoruz. yetmiş olduk. Kaç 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 oğlum kaç. yüz elli beş. on left diyor. Aa on kişi yüz altmış iki falan olduk biz. beş saniye geri dön. Geri dön. Boş ver. Saldır. Saldır oğlum. Arkadan birisi geliyordu. Time out dedi. Zaman doldu. Kaçıncı olmuşuz biz? Oo üçüncü olmuşuz. Gördün mü? Orada yazıyor. Tamam güzelmiş, eğlenceliymiş. Devam edelim. Kafa topu iki var.
Dur saniye.
Ondan sonra aa Plants versus. Zombies var. Aa, tıklasana bir Plants versus. Zombies. Oynayalım mı bunu ya? Çok eğlenceli. Normalde biliyorsunuz PlayStation'dan oynamıştık böyle üç boyutlusunu. Bir de bir de bu versiyonu, yani bu tabletten oynanan versiyonu, mobil versiyonu da çok çok eğlenceli.
Evet. Bilgisayarda oynamıştık.
Ama bu farklı bir versiyon galiba. Ben bu çok de, oo, bu çok değişik.
Bak. Evet.
Benim oynadığım ilk haliydi. Bre bre bre. Çiçeklerimizi dikeceğiz. Ondan sonra da zombiler bize saldıracak ama çiçeklerimiz ateş ediyor.
Baba. Baba.
Efendim oğlum. Sen zombi misin burada şimdi?
Evet.
Aa.
Bak şu yukarıdaki çiçek biz değiliz. Aşağıdaki biziz.
Aa aşağıdaki zombiler biziz.
Bak birisi tavuk.
Tamam.
<laughs> Ya.
Tavuk, hindi onlar. Bulu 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 bulu. Bulu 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 yapıyor hindiler.
Bak bak.
Bak bak değil o, o tavuk değil. Hindi o, hindi.
İndi mi?
Hindi. Ta- büyük tavuk. Kocaman tavuk var yani. <laughs> Hindi işte oğlum ya.
Bak ben şunu patlatacağım.
Evet.
Biu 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 biu.
Hadi bakalım. Yay! Pekala, bu videodan bu kadar olsun. Eğer bu videoya süper bir beğeni gelirse yorumlara da yazın. Devamında neler var? Daha bakmadığımız bir sürü oyunları var. Onlar ya bunun ikinci bölümünü çekelim ister misiniz devam niteliğinde? Yorumlara yazın, olur mu? Sizi çok çok seviyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve Sesegel Çocuk kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz.
Bir de like atın, bir de kalp atın.
Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri. Kalp, kafa kalbin içinde boink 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 boink.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
Sesegel çocuk.